Sizi Malezya'nın bir köyüne getirdim. Ferah'ın amcasının köyü. Bir aile ziyaretine geldik. Dedim gelmişken biraz köy hayatı göstereyim. Ama buradaki köy bildiğiniz şehir gibi. Dümdüz, tertemiz sokak. Tek tip evler. Bakın. Sokak ortasında hemen kokonat, mango, her türlü ağaç görebiliyorsunuz. Malezya'da şöyle bir şey var. Dikkatinizi belki diğer videolarda da çekmiştir. Bütün evler böyle ip gibi dizili ve hepsi tek tip. Mümkün olduğunca yani burada bir kat, orada üç kat, orada beş kat göremiyorsunuz. Hepsi belli bir standarda olmak zorunda. Özellikle de şehirde. Bu tür köylerde bazen istisna olabiliyormuş ama özellikle şehirlerde kesinlikle zaten buna izin vermiyorlar. Tek katlı da olsa, iki katlı, üç katlı da olsa ya da devletin yapmış olduğu eski banliyö tarzı apartmanlar da olsa, yeni yapılan rezidanslar da, siteler de olsa hepsi belli bir boyda, belli bir ölçüde, belli bir standartta olmak zorunda ve hepsi böyle ip gibi dizilmek zorunda. Hepsinin böyle dümdüz yolları, hepsinin otoparkı olmak zorunda. Gördüğünüz gibi bütün evlerin otoparkları var. Çok güzel binalar.
Ah, I show you.
Buradaki evlerin çoğu çift katlı gördüğünüz gibi. Bakın şunlar muz ağaçları. This muz değil mi?
Moose, yes, moose.
Yes. Bu mango.
Yes.
Bak, meyvesi var mango. Yani bizim İstanbul'da pazardan bir sürü para verip aldığımız şeyler burada sokak kenarında bir ağaç.
Ashkan, this is berry. See, Ashkan.
What is this?
This is berry.
Berry?
Wild berry.
Welberry.
Yeah, wild.
Eat?
I don't know.
No?
<laughs> I don't know.
<laughs> Why?
I think yes. Yeah.
Çok güzel bir köy ya. Çiçekler.
Abil.
Yes. What?
This is cheese curd in Malay. Try, try. You should try. Nice. Chocolate. Cheese.
Kibe.
Nice. Nice.
Nice.
Nice.
Okay, apa?
Good.
Cheese curd. Yeah.
Oh, sikit.
Şunlar gene muz ağaçları şunlar.
I think Bieber.
Bak. Biber.
Yeah. Küçük Bieber. Ama chop aja.
Chili. Chili.
Yes, chili.
Ya bamya.
This
Bamya.
ah yeah, palm, yeah. Actually, this is my first time also seeing this
Ya papaya. This papaya. Wow, kocaman.
palm, yeah.
I know. I like.
You like?
Yeah, I like.
Actually, aku pun first time tengok. <laughs>
Papaya meyvesi. Henüz daha olgunlaşmamış yeşiller. Bunlar sarıya dönüyor. Şu ileride sarıya dönmüş var bir tane. Ama gerçi o mango. İncir ağacının yaprağına benzettim ben yaprağını. Papayaymış.
Ada bapak dia cakap. Dia cakap kat situ dekat ada masjid Raja Alam.
Lepas ni nak pergi mana dik? Aku tak tahu dah ni.
Adik, kat sini ada surau tak? Surau. Ha. Belakang sana. Okay, thank you. Video. Tomatoes.
Hari ni dia suruh aku buat dia video untuk dia pilih tomatoes. Okay. Now. Ooh.
How much expensive? Why?
Very expensive. Dia cakap expensive.
Tomato expensive.
Dia dah tahu harga Malaysia.
Yeah. Turkish 16 lira yapıyor.
Okay.
16 lira.
Aku rasa dia dah tahu kiraan harga Malaysia. Oh.
Tengok dia pilih tomato. Ah.
Kırmızı sana yandı gönlüm.
Kalau aku bagi mesti kena cancel ni.
Okay. Next.
Then? What?
No cap.
No fresh. Oh.
Yeter.
See what you buy. Mr. Bean in Malaysia. <laughs> You cook.
Ooh. Making kofte. Smile aşkım. <laughs> Kofte by Chef Hamdullah. Kan, pedih kan? Tadi. Little fried and little oven, is it?
I want to fry.
Herkese yeniden merhaba. Bu vlogu yayınlamam biraz uzun sürünce yeniden kamera karşısına geçmem gerekti. Çünkü bugün 26 Eylül, yani Malezya ayak basalı tam bir ay oldu. Burada güzel bir ay geçirdim. Koşuşturmalı, keyifli, güzel bir aydı. Zaten vloglardan takip ettiğiniz ilk bir hafta 10 gün gibi bir süre evrak işleriyle koşuşturmalarla geçti. Düğün işlemlerinin evraklarını hallettik. Çok şükür sorunsuz bir şekilde bitti. Sonra bir hafta 10 gün kadar boştaydım. İşte aileyi tanıdım, çevreyi tanıdım, ortamı tanıdım. Sonra yine takip ettiğiniz gibi işe başladım burada. İşim de çok şükür güzel gidiyor. O işimde de yarın 2 haftayı doldurmuş olacağım. Evet, düğünümüze de bir ay kaldı. 28-29 Ekim'de düğünümüz olacak. Bir ayımız kaldı yaklaşık.
Bir ayı doldurmuş olmam vesilesiyle buradaki vize süremin de bir ayı geçmiş oldu haliyle. Çünkü buraya Malezya'ya 3 ay, yani 90 günlük vizesiz giriş oluyor. 23 Kasım'da vizem dolmuş olacak. Bunun için biz de düğünden sonra tekrar yine bir evrak koşuşturması başlayacak. Neden? Çünkü bir an önce oturma izni almam gerekiyor ve çalışma izni almam gerekiyor. Eğer bu izin biraz gecikirse tekrar Türkiye'ye gelmem, bir ay orada geçirmem ve tekrar dönüp 3 ay vizesiz giriş yapmam lazım ve çok maliyetli, çok uzayacak bir iş olacak. Onun için bir an önce bu işi halletmemiz lazım. Bir de burada hani şu anda site içinde çalıştığım için çalışmam çok problem değil. Çünkü dışarıdan pek gelen gören yok. Özellikle polis görmüyor. Ama Malezya'da izinsiz çalışamazsınız. Polis çok sıkı takip altında tutar. Putrajaya'ya gittiğimde görmüştüm, orada böyle cezaevi araçlarına benzeyen araçlar var. Kaçak çalışanları tespit edip toplayıp sınır dışı ediyorlar. Özellikle Nepal'den, Bangladeş'ten gelenleri falan. Yani burada izinsiz çalışmak aslında çok büyük bir problem. Bu yüzden bir an önce evlendikten sonra oturma iznimi, çalışma iznimi almam gerekiyor. Çalışma iznimi belki patronum, şu an çalıştığım iş yerindeki patronum da halledebilir. O da bir yandan bunu araştırmasını yapıyor. Eğer onun daveti üzerine burada onun iş yerinde, restoranında çalıştığımı gösterir bir şekilde çalışma izni alırsam hem daha uzun süreli bir çalışma oturma izni olmuş olacak. Çünkü evlilikten dolayı ilk etapta bildiğim kadarıyla bir 6 aylık ilk etapta çalışma vizesi ve oturma vizesi veriyorlar. Sonra bunu 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl uzatıyorsun zaman geçtikçe. Ama davet üstüne, bir şirketin daveti üstüne çalışma izni alırsan bu en az 1 yıl, en uzun da 3 yıl olabiliyor. Tabii biraz daha maliyetli bir iş. Yani burada tarım işçisi olarak çalışmakla restoranda çalışmanın maliyeti biraz daha farklı tabii ki haliyle. Bakalım göreceğiz. Eğer düğüne kadar ki kalan bu bir aylık sürede patronumun vesilesiyle çalışma izni alabilirsem zaten ekstradan bir çalışma oturma izni almama gerek kalmayacak. Ama bunu halledemezsek hemen düğünden sonraki süreçte hızlı bir şekilde çalışma ve oturma iznimi almam lazım. Evet, vlogda da izlediğiniz gibi aile ile tanışmaya devam ediyorum. Aile çok geniş bir aile. İşte halalar, amcalar, kuzenler vesaire derken burada bir de çok çocuklu, özellikle bir önceki kuşak böyle 6 çocuklu, 7 çocuklu ailelerden oluşan kuşaklar. O yüzden yaklaşık 200-250 kişilik bir yakın akraba çevresi var. Birçoğunu da daha hala tanımış değilim. Dünkü ziyaretimiz bir ev alma vesilesiyle gerçekleşen ziyaretti. Ferah'ın kuzeni yeni bir ev almıştı. Biz de Türkiye'deki böyle hani ev aldığında, araba aldığında, ne bileyim bir çocuğun olduğunda vesaire hayırlı olsun tatlısı verilir, yemeği verilir ya, onun gibi bir yemekti. Güzel geçti. Ferah'ın amcasıyla, kuzenleriyle vesaire tanıştım en azından bir kısmıyla. Dediğim gibi çok geniş bir aile. Birçoğuyla zaman içinde, özellikle de düğünde tanışmış olacağız.
Evet. Şimdilik konuyu çok fazla uzatmayayım. Vlogu da daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.